Türkiye'de endüstriyel mutfak sektörü e, uzun yıllardır hedefini yurt dışına çevirdi, ihracata. E, çok yol aldık. E, kırk beş yıldan fazladır bu sektör e, kendine geldi. Artık hedef ihracat. Birbirimizle uğraşmayı bıraktık. Dünyaya yüz elli ülkeye ihracat yapıyor bu sektör. Bu bahsettiğimiz rakamlar e, inşallah aşacak. E, yetenekte, kabiliyette başarılı firmalar. Hepsi standların birbirinden güzel. E, yöneticiler, patronlar, genç nesil birlikte harikalar yaratmışlar. E, İtalya'dan sonra Avrupa'nın en büyük ikinci fuarı olduk. Çok yoğun ihrac, e, ihracat e, yapacağımız müşterilerimiz var. E, yoğun bir ilgi var. E, eminim e, biz iki yüz ülke civarında dünyada ülke var. Hepsine Türk mutfak ürünlerini dağıtacağız, satacağız, kullandıracağız.
Şimdi sizde de sektörde çok önemli markanız var. İnoksan markasıyla fuara katıldınız. Siz neler yapıyorsunuz? Kaç ülkeye ihracat var?
Ee, bizim kendi adımıza yüz yirmi ülkeye ihracatımız var. Sektör yaklaşık benim bildiğim yüz elli civarında ortalama ihracat yapıyor. Biz de her yıl kendimizi yeniliyoruz. Ar-Ge'yi ilk kuran firmalardan biriyiz. Yetişmiş genç mühendislerimizle, ekibimizle, müşterilerimizin görüşlerini alarak, aşçılarımızın görüşlerini alarak onların ihtiyaçlarına en uygun ürünleri tasarlıyoruz, geliştiriyoruz. Fuarlarda onların beğenilerine sunuyoruz. Bütün yenilikler herkes er meydanında. Ee, sektörümüz her geçen gün üstüne koya koya gidiyor. Dedim ya, İtalya'dan sonraki ülke olduk. İnşallah gelecekte gençlerimiz ülkeyi, Türkiye'yi bir numaralı mutfak ülkesi haline getirecekler.